حق ديني قرآن ديلي تفسيري محمد عمدي يزر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من يقولون آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادع الله والذين آمنوا وما يخدعوا إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكسبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ الْمُفْسِدُونَ وَلَكِنْ لَا يَشْعُرُونَ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ السُّفَهَاءُ وَلَكِنْ لَا يَعْلَمُونَ وَإِذَا لُقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا فإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستحزون الله يستعزئ بهم ويمتهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين مثلهم كمثل الذين استوقد نارا فلما أضاءت ما حولها ذهب الله بنورهم فتركهم في ظلمات لا يبصرون ثم بكم نم فهم لا يرجعون أو كصيب من السماء في ظلمات ورد وبرق يجعلون أصابهم في عزانهم من سوائق الحزر الموت والله مهيت بالكافرين يكاد البرق يعتف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا في وإذا أَظْلَمَ عليهم قاموا ولو شاء الله لزحب بسمهم وأبصارهم Allah ala şeyin kadir. İnsanlar içinden kimisi de vardır ki Allah'a ve son gününe iman ettik derler. Fakat mümin değillerdir. Allah'ı ve müminleri aldatmaya çalışırlar. Ama sırf kendilerini aldatırlar da farkına varmazlar. Kalplerinde bir hastalık vardır da Allah hastalıklarını arttırmıştır ve yalancılık ettikleri için bunlara çok acı verecek bir azap vardır. Hem bunlara yeryüzünde fesat vermeyin denildiği zaman biz ancak ıslah edicileriz derler. Doğrusu bunlar ortalığı fesade verenlerdir bunlar fakat bunun farkında da değildirler. Yine bunlara siz de diğer insanların iman ettiği gibi iman edin denildiği zaman ya biz o akılsızların iman ettikleri gibi mi iman ederiz derler. Ha, doğrusu akılsız kendileridir ve fakat bunu bilmezler. Bir de iman edenlerle karşılaştıklarında biz de iman ettik derler ve kendi şeytanlarıyla baş başa kaldıklarında emin olun derler. Biz sizinle beraberiz. Biz ancak onlarla alay ediyoruz. Allah onlarla alay ediyor ve azgınlıkları içinde bocalarken kendilerini sürüklüyor. Bunlar işte öyle kimselerdir ki hidayet karşılığında dalalete satın almışlardır ve ticaretlerinde kâr etmemiştir. Yolunu tutmuş da değildirler. Bunların meseli, misali, hali şöyle bir kimsenin haline benzer ki o bir ateş yakmak istedi. Ne zaman ki yaktığı ateşle çevresindekiler aydınlattı, tam o sırada Allah nurlarını gideri verip kendilerini karanlıklar içinde bıraktı. Artık bunlar görmezler. Sağırdırlar, dilsizdirler, kördürler artık bunlar dönmezler. Yahut halleri gökten boşanan bir yağmun, yağmur, hali gibidir ki onda karanlıklar var, bir gürleme, bir şimşek var. Yıldırımlardan dolayı ölüm korkusuyla parmaklarını kulaklarına tıkıyorlar ve Allah kafirleri kuşatmıştır. Şimşek neredeyse gözlerini kapı verecek. Önlerini aydınlattı mı ışığında yürüyorlar. Karanlık üzerlerine çöktü mü dikilip kalıyorlar. Allah dilemiş olsaydı elbette işitmelerini, görmelerini alıverirdi. Şüphe yok ki Allah her şeye kadirdir. Daima kadirdir. Ayetlerin sebebi nuzulu iniş nedeni. Bu ayetlerin Medine ve civarındaki bir takım münafıklar hakkında indiğine görüş birliği vardır. Rivayet olunduğuna göre Bunlar Evs veya Hazreç kabilelerine mensup bazı kimseler ve onlarla beraber olanlardır ki başkanları Abdullah İbnül Übey İbni Selül'dür. Peygamberimizin ensarı yani inanmış yardımcıları olan Evs ve Hazreç kabileleri o zaman Yesrib denilen Medine'nin en asil halkıydı ki ikisine birden Meşairil Hazreç de denilirdi. Bunlardan başka Medine civarında Kurayza, Beni Nadir, Beni Kaynuka gibi Yahudi kabileleri vardı. Medine içinde oturan Yahudiler de bulunuyordu. Büyük Büyük bir peygamberin gelmek üzere olduğu Yahudi alimler arasında dilden dile dolaşıyor ve Medine halkı arasında bu haber yayılıyordu. Yahudiler Hz. Musa'nın bana benzer peygamber dediği peygamberleri o peygamberi Arapça Resul Nebi ismiyle bekliyorlardı ve işaretlere bakarak bunun zamanının geldiğini seziyorlardı. Ve fakat bunu kendi milletlerinden bekliyorlardı. O sırada Abdullah İbni Übey de kendini Evs ve Hazreç içinde Yesrib hükümdarlığına aday gibi görüyordu. İç ve dış dünyalarındaki bu hallerden Allah'ın hikmeti en önce uyanan Evs ve Hazreç oldu. Hac mevsiminde Mekke'ye gidip birinci akabe buluşmalarında 12, ertesi sene ikinci akabe buluşmalarında 70 kişi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme biat ettiler. Söz verdiler ve onun ensarı yani yardımcıları olmaya başladılar. Şirkten kurtulup gayba iman ettiler. Hatta birçokları Hazreti Peygamber'i görmeden onun gıyabında iman ettiler. Nihayet Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz hicret buyurdular. Mekke'den Medine'ye göçtüler. Yesrib hicret, hicret yurdu oldu ve Medine yani peygamber şehri adını aldı. Peygamberimizin burada yerleşmesinden sonra İslam dini hızla insanlar arasında yayıldı. Müslümanlık ve Müslümanlar çoğaldı, putperestlere, müşriklere karşı büyük bir çoğunluk sağladılar. Bununla birlikte Evs ve Hazret içinde iman etmeyen bir azınlık da vardı. Yahudi olan ehli kitabın çoğu ise de Medinelerin aksine çekinmemez, çekinmemezlik sebebiyle küfürlerinde inat ettiler. Bununla birlikte en büyük alimlerinden olan Abdullah İbni Selam Hazretleri gibi az sayıda bazı zatlar onlar ki hem sana indirilene iman ederler hem de senden evvel indirilenlere. Bakara 4. ayetindeki övgüyle şeriflenerek ezeli im, imanlarını göstermişlerdi. İman etmeyen ve o küfre saplanan Bakara 6 ayetinin sebebi nüzulü olan Yahudi din alemleri gizli gizli casus örgütleri rol oynuyorlardı. Bunlar peygambere ve Müslümanlara düşmanlık etmek için Evs ve Hazreç'ten iman etmeyen azınlık ile gizli, gizlice anlaşarak onlardan Müslümanlar arasında sanki iman etmiş gibi görünen bir münafıklar grubu meydana getirmişlerdi ki bunların başkanları da Abdullah İbni Übey İbni Selul idi. Allah Teala'nın bildirmesiyle peygamberimizin onları tanıyor ve seçkin arkadaşları da biliyorlardı. Bu sebeple bunların isimleri ve soyları bile rivayetlerde bize kadar aktarılmıştır. Tefsirlerde bunları saymak manasızdır. Bu münafıklar Müslümanların ibadetlerine ve bütün dini konularına görünürde ve daima katılırlar ve el altından da entrika çevirmeye çalışırlardı. Dikkat çekicidir ki bunlar görünürde kafir olmayı gerektiren bir şey yapmamaya çalışırlar ve yalnız görünüşü koruduklarından dolayı Allah'ın hikmeti Müslüman toplumdan kovulmazlardı. İşte açıkça bilinen kafirlerden çok bu gibilere karşı İslami güvenliği korumak peygamberlik görevi ve İslam açısından pek önemli bir konu olduğundan Cenab-ı Allah bunlar sebebiyle yukarıdaki 13 ayeti indirerek bunların iç yüzlerini anlatmıştır.